Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk dersimiz. İlk dersimizde alfabeye geçeceğiz. Ama alfabeye geçmeden önce ilk Rusçayı nasıl öğreneceğiz? Nasıl anlatacağım? Bunu söylemek istiyorum. Bir ders gramer, bir ders konuşma üzerine anlatım olmasını sağlayacağım. Neden? Çünkü sadece gramara odaklanarak, gramarı okuyarak bir yere varamayız. Çünkü dilde yani konuşmak gerekli. Konuşmak için de kelimeleri bilmemiz gerekli. O yüzden hem gramer hem konuşma odaklı gideceğiz. Ve derslerimizi 10 dakika içerisinde yapmaya çalışacağım. Çünkü 10 dakikadan fazla olunca siz de hani sıkılırsınız veya işte çalışıyorsunuz, hani mola sırasında dinleyebilirsiniz işinizde. Yani 10 dakikada daha rahat olur diye düşünüyorum. Çünkü zaman ne kadar uzun zamanda ders anlatıyorsan o zaman daha çok zamanla sıkılmaya başlıyorsun ve bir verim olmuyor hani. Onu düşünerek derslerimizi 10 dakika yapmaya karar verdim. Evet. Dediğimiz gibi ilk başta alfabeden başlıyoruz. Rusça'da alfabe 33 harf var alfabede. 33 harfin ama iki tanesi bir ses vermiyor hani. Yani bir ses olarak söyleyemiyoruz. Onlara inceltici, kalınlaştırıcı simge diyoruz. Neden? Çünkü ünsüzden sonra geldikleri zaman ünsüzü mesela kalınlaştırıcı simge kalınlaştırır. Eğer inceltici simge geliyorsa önündeki ünsüzü inceltir. Ve kalınlaştırıcı, inceltici simgeler ünlüden önce geliyorsa o zaman da ondan sonra gelen ünlünü olduğu gibi okunmasını sağlıyor. Nasıl da oluyor? Hani zaten ünlüler olduğu gibi okunuyor diyeceğiz ama Rusça'da 4 tane ünlü harf var. Bunlar ikili ses veriyor. Ve inceltici, kalınlaştırıcı simgeden sonra bu harfler geldiğinde çift ses veriyorlar hani. Ama ünsüzden sonra geldiklerinde tek ses veriyorlar. O yüzden hani önceden bir söylemek istedim. Bu kalınlaştırıcı simgemiz.
Bu da inceltici simgemiz. Bunlar bir ses ifade etmiyor yani. Bu şu harftir işte yani şu sesi veriyor diyemiyoruz. Sadece dediğim gibi hani ünsüzü inceltir veya kalınlaştırır ve ondan sonra gelen ünlüyü olduğu gibi okumasını sağlar. Bir de şunu da söylemek isterim. Rusça'da ih harfi var. Hani ayrı durduğu zaman ih olarak okunuyor. Fakat kelime içerisinde kullandığımız zaman hani genelde kelimenin sonunda gelir, sıfatlarda kullanılır. Ama kelime içinde de sonunda da başında da geldiği zaman y sesini verir. Yani bizim y harfimizi sesini verir. Çünkü ayrıca bir y harfi yok Rusça'da. O yüzden yani tek başına bu y harf, ih harfi tek başına olduğunda ih deniyor. Eğer bir kelime içerisinde ise y olarak kullanıyoruz, yani seslendiriyoruz. Bunu da ayrıca bilginiz olsun diye hani ilk baştan söyleyeyim diye düşündüm. Ve genel olarak harflere baktığımızda Türkçe ile benzer birkaç harfimiz var Rusça'da da. Bu da K, A, T, O, M. Yani Türkçe ile birebir aynı. Yazılışı da okunuşu da. K olduğu gibi, A olduğu gibi, T olduğu gibi, O olduğu gibi, M de olduğu gibi. Bunlarla hatta kelime bile kurabiliriz. Mesela en basiti mama, anne. Sonra tam, orada, tak, böyle, kot, kedi ama erkek olanı. <clears throat> Bir de şu harfe baktığınızda şu 3 harf, pardon 4 harfi birleştiğinizde atom diyoruz. Atom da bildiğiniz gibi atom. Hani kelimesi de oluşturabiliriz yani. Evet, ikinci aşamaya geçiyorum harflerde.
Türkçe ile aynı yazılıp fakat farklı anlam taşıyan, farklı okunuşları olan harfleri yazıyorum. V Rusça, Türkçesi B biliyorsunuz. Rusça Y harfi, Türkçe E harfi diye bildiğimiz. Rusça Yo harfi diyebiliyoruz. Türkçe E'nin iki noktalısı, üstünde iki noktalısı diyebiliriz. R Rusça, Türkçesi P harfi. Rusça S harfi, Türkçe C harfi. Rusça U harfi, Türkçe Y harfi. Ve bir de Rusça inceltici simge, Türkçe'de küçük B harfi de diyebiliriz. Yani bunları neden böyle harfleri parça parça anlatıyorum? Daha kolay ezberleyebilirsiniz. Çünkü böyle ilk başta baktığınızda çok karman çorban gözüküyor. Ama böyle hani raflara koyduğunuz zaman harfleri, işte Türkçe ile birebir aynı olan harfler, Türkçe ile aynı yazılıp fakat farklı ses taşıyan harfler baktığımızda daha kolayımıza geliyor. Daha kolay öğrenebiliyoruz. Ve bugüne kadar öğrencilerime de anlattığımda şükür hepsi kolaylıkla öğrendiler. Bir haftada öğrenenler oldu. 1,5 haftada, en fazla 1,5 haftada bile öğrenenler oldu harflerimizi. Evet. Üçüncü aşamada ise Türkçe ile hiç alakası olmayan. Fakat şunu diyebilirim. Benzetme yaparak gideceğiz. Hani benzeteceğiz ki daha kolay aklımızda kalsın. Mesela ilk başta G harfi. Şöyle yaptığımızda bizim L harfimizdir, değil mi? Bu L'yi böyle ters çevirdiğimiz zaman böyle Rusların G harfi oluyor. Yani Rusçanın. Yani bunu böyle benzeterek de öğrenebiliriz. Sonra mesela bu bizim D harfimiz, değil mi? D harfimize iki tane ayak koyduğumuzda o zaman Rusçanın D harfi oluyor.
Sonra şöyle İngilizceye bir baktığımızda İngilizce'de bu harf var değil mi? X. Rusça'da bu H harfidir. H. Türkçe'de genelde H diyoruz ama gerçek okunuşu H. Yani Türkçe'de bu ses yok hani bazı bölgelerimizde H denebiliyor. Yani gerçek okunuşu bu harfin H. Ve buna ortaya bir çizgi attığımızda J harfi oluyor. Yani şurada H'ydı. Şunun ortasına bir çizgi attığımızda da J oluyor. Bu ders biraz 10 dakikaya geçebilir. Çünkü alfabeyi anlatıyoruz. 33 harfleri anlatıyoruz. Dilerim çok daraltmam sizi. Evet. J harfini de anlattık. Sonra iki tane harfimizi birden anlatacağım. Hani söyleyeceğim. Hani İstanbul plakasını yazalım. 34. Değil mi? 34 dediğimizde bu 3 harfi Rusçanın Z harfi diye düşünelim. 4 harfi de Rusçanın Ç harfini düşünelim. Yani birebir aynı. Başka baktığımızda eğer benzetme yaptığımızda 61 yazdığımızda hani ama 61'in şöyle hani düz altı böyle hani şapkasız altı yazdığımızda 61 plaka yazdığımızda bu da Rusçanın I harfidir. Ha, olur da hani unutursunuz, hani 61'i o kadar iyi hatırlamazsanız şöyle düşünün. Bu zaten bizim I harfimiz. I harfimizin önüne bir tane B harfi eklemişiz ve bu da Rusçanın I harfi olmuş. Evet. Başka benzetmelerimize baktığımızda benzetebileceğimiz harflere aslında hepsini benzetebiliyoruz yani. Hani çok kolay oluyor o zaman öğrenilmesi. Bu da ters ne? Neden? Çünkü normal ne böyle. Normal ne'nin çizgisi nereden geliyor orta çizgi? Tepeden aşağı iniyor değil mi ortadan? Buradaki tepeden aşağı değil, aşağıdan tepeye doğru gidiyor. Yani çok kolay aslında. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani ilk başta anlattığımda vardı bir harf. Kelime içinde Y harfi tek başına I harfi oluyor diye.
Ters N dediğimizde İ harfi aklımıza gelecek. Ters i'ye bir şapka koyduğumuzda da İh harfi oluyor. Ama lütfen unutmayın. Kelime içinde bu ih değil y harfi olarak okunuyor. Evet. Bir diğer harfimiz baktığımızda P harfidir. Pi sayısından da aklınızda tutabilirsiniz. Bu P harfine ön çubuğuna bir kuyruk getirdiğimizde L harfi oluyor. Yani çok benziyorlar aslında. Yani bir P'nin önüne kuyruk attığımızda L harfi oluyor. Başka harflere baktığımızda ben bunu çok kullanırım. Hani başka bir harflerle kıyaslayamadım hani veya işte benzetemedim. Bir tek şeker elmasına benzetebildim. Elma şekerine. Bu da elma şekerimiz F harfidir. Ya da fi sayısı da diyebiliriz. Hani bu pi sayısı, bu da fi sayısı. P, P, F. Yani aynı anlam taşıyorlar. Evet. Bir de Türkçe'de bizim U harfimiz böyle, değil mi? Rusça'da da bu U harfine bir kuyruk getirildiği zaman S harfini gösteriyor. Yani S harfi oluyor. Yani S harfi zor söyleyebilirsiniz. T ile S harfinin birleşimidir. Ama hızlıca söyleyeceksiniz. Tısı değil de hani S. Hani hemen hızlıca söyleyeceksiniz. O zaman ses olarak da çok güzel çıkıyor. Bir de şöyle düşünün. Yani bu harf tamam. Bir de Ş harfi var Rusça'da. Ş harfi de şunu düşünün. Bir U harfimiz var. Bir tane daha U harfi yazıyoruz. Ş harfi oluyor. Ve Rusça'da bir de ince Ş var. Ş diyoruz hani ya da Ş hani. Buna da aynı harfi bir kuyruk atıyoruz. Bir kuyruk yapıyoruz. Bu da ince Ş harfi oluyor. Yani Ş ya da Ş da diyebilirsiniz. Evet. Bir de ters euro işaretimiz var. Bu da bizdeki E harfi, Rusça'da da aynı sesi veriyor yani. E sesini veriyor. Ama şöyle yazılıyor. Bir de U harfi var. Ben onu 10 yazıyorum. Şu 10'u ortadan birleştiriyorum ve ne oluyor? U harfi oluyor. Yani onun, yani 1 ile 0'ın birleşmesi düşünün. Ya da O harfi ile I harfinin birleşimi U yapmış. Ve bir de Ters R harfi bizim ters R'miz oluyor. Onların da Ya harfi oluyor. Yani böyle aynası, yani aynaya baktığını düşünün ve ya sesi veriyor ama R değil. Evet, umarım hani kolay bir şekilde anlatmışımdır. Çünkü gerçekten hani arkadaşlar harflere baktığı zaman, hani öğrencilerim de aynı şekilde baktıkları zaman çok zorlanıyorlardı. Hani biz bunu hayatta öğrenemeyiz öğretmenim diyorlardı. Fakat şimdi maşallah hani hepsi çok güzel okuyorlar, hani yazıyorlar. Ama şu an size sadece ve sadece el yazısını anlatmayacağım. Hani Rusça'da biliyorsunuz hani harfler el yazısıyla da yazılıyor. El yazısına çünkü girersek olay kopar. Çünkü hani normal bilgisayar yazısıyla el yazısı çok farklılık taşıyor. Türkçe'de de vardır eminim hani bazı harflerimiz öyle olan. O yüzden önce bir bilgisayarda yazmayı öğrenelim. Hani bilgisayarda yazılanları bakalım. Ondan sonra hani bu harflerimiz artık pekiştikten sonra hani güzel güzel kelimeleri bildiğimizde, artık konuşabildiğimizde yavaştan o zaman yani el yazısına da giriş yaparız. Umarım rahat geçmiştir ders. Hani sıkılmamışsınızdır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.